Satıyor Kadir'e bir çay içmeye gidiyor. Ama o ne? O ne ya? Bu nasıl tıpaymış böyle ya? Bu nasıl tıpaymış?
Nereye gidiyorsun?
Ne gidiyor falan ki?
Annen ne?
Kaka. Kaka sıra yok.
İnek niye kuyruğunu sallıyor?
Niye?
Çünkü kuyruk ineği sallayamıyor.
Bir günlüğüne karşı cins olsan ilk ne yapardın?
Saz çalardım abi.
Saz çalardın.
Tırsamızı korona pekeçin u Japona, tırsamızı korona pekeçin u Japona, bela bul devleta be ilaç be dermana, bela bul devleta be.
Para bizde, şöhret bizde.
Ah kız bağırma, cenaze var.
Kim öldü?
Rahmetli. Annesine bıraktı, ben yaptık vermedim.
Son dakika transferi Çin'deki koronavirüsü sebebiyle Anderson Talisca Trabzon'a indi. Şu anda havalimanında coşkulu bir karşılama var. Talisca, bize bir iki hareket yapabilir misiniz?
Okay.
Buyurun.
Okey sir. Talisca, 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 Talisca.
İsteyen kişiyle, profesör dahil, isteyen kişiyle 6236 ayet olan Kur'an'ın ayetlerinin hepsini inceledim. Bunları inceleyip araştırmamdan dolayı elhamdülillah ateist oldum. Eğer Allah'ın huzuruna beni getirebilirlerse ben yeniden Müslüman olmak istiyorum. Getirip ispat edebilirlerse. Öyle değilse ben şu anda Müslüman değilim. Bu gördüğüm noktada da Müslümanların veya benim ikimizin birisi yalan söylüyor.
Çok meşhurdur. Yöremizde eşkışkın deriz bunlara. Şu anda gördüğümüz bu özelliğe eşkışkın diyebiliriz. Eşkışkın, bunu kırıyoruz. Kırıyoruz bu eşkışkını soyarak.
Tadı meşhur. Bölgemizde yetişiyor bu eşkışkın. Birçok özelliğe meşhurdur. Yöremizde eşkışkın soyularak yenmektedir eşkışkın vatandaşlar. Yöremizde çok bulunuyor. Çok güzel, meşhur. Çiçek açmış. Çiçek açmış, ne güzel.
Sümeyra at gibi kızsın be.
I hope it made more sense. Okay, so you have something. Okay, Professor, go ahead. Type your question. What is it? Of course you can go to the bathroom. Yes, you can.
Şampiyon olmaz. Siyasi parti dururuz, iktidara gelmez. Kız severiz, bize bakmaz. Biz niye yaşıyoruz?
Hayatıma girdiğin günden beri yemin ediyorum ne gezebiliyorum ne tozabiliyorum ya. Vallahi billahi bıktım artık senden ya. Ha, hoş geldin hayatım.
Koronavirüsü sana bulaşsa ne yaparsın?
Namaza başlarım yani. Cennette yerim hazır da biraz daha garantiliyim.
Allah Allah Allah.
Ya tövbe eder iman edersiniz ya da güme girersiniz.
Ben yarın hastaneye gideceğim. Şey mi ağrıyor? <laughs>
Neyiniz ağrıyor?
Ayaklarım ağrıyor.
Ne kadar omo varsa, ne kadar tursil varsa, ne kadar persil varsa, ne kadar temizlik malzemesi varsa alayını alacağım.
Neler yiyorsunuz da grip olmuyorsunuz?
Aklıma ne gelirse. Çok içerim.
Peki Osmanlı çayı içtiniz mi hiç?
Yok, içmedim. Viski içerim, rakı içerim. <laughs> Onlar korur.
Oradan kırmızı, BİM'in oradan yeşil ışık yanıyordu. BİM'in oradan karşı yoldan geçtim, bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak, zavadak, zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru, şurada durdum. Baktım teker de yok arabada. O suçlu yani, devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Ben sarhoşum.
Yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da bana çarptı, bana yanan ışıkta. Allah'ın var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı lan?
Gel şuna bir
Allah var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı? Şu anda kanunen o suçlu. Şikayetçiyim. Allah senin belanı versin. İnşallah seni öldürsün ya. Beni ölüme teşhis etti. Öldürmeye çalıştı. Şikayetçiyim. Kırmızı ışıkta dursaydı ben varıp gidecektim evimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım, yatır. Tamam ben belki alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Dayı inşallah yüzün gözün gülmez de. İnşallah yüzün gülmez dayı. İnşallah yolda belde kalırsın da bir daha dünyada yüzün gülmez. Aa bu teker ne yapıyor ya? Kırmızı ışıkta neye geçecek? Niye kanunu çiğniyorsun? Teker yok daha yok oraya kadar gidiyorsun ya.
Peki Elazığ'a gelirse bu virüs bizler ne yapacağız?
İnşallah ilk beni götürür.
Koronavirüsünü duydun mu?
Çok büyük bir nimet yani, o da gelse daha hoş olur. Ölüm bu dünyada hayırlıdır.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Biz de ölüp gideceğiz.
Bak hele. Bak bana bak bak. Gelinler diyor sana bir şey gidemiyorlar. Seni kuruttular. Ha, oğlan seni bekliyor, kıyamıyor sana. Onlar evine gitsin.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım o seni elden.
Hadi kapını kapatıyorum. Hadi kapadım.
Benim kapımdan sana ne? Benim kapımsa benim. Bak elleme kapımı.
Tamam. Ben kapıyorum.
Elleme kapımı.
Kapıyı elledim hadi. Hadi iyi akşamlar.
Bak kapadım. Haydi çalıştır. Işıklarını ne kapadım?
Hadi görüşürüz.
Aç ışıkları. Ver gaz. Ver gaz.
Kalorifer çalışıyor.
Ver gaz hadi yürü. Tak vitesi bire.
Yok.
Çalsın ben de değil. Pezevenkler gittiniz gel kurbağa yılan derisi yediniz. Her boku yediniz. Pur nahletlikler bizim başımıza neler getirdiniz. Koronayı getirdiniz başımıza. Ana ben de
Necip bak.
Ya bir ver. Versen, versen.
Tam bir.
Komiserine iyi bak sen.
Bin.
Polis de hemen tez gelip bunu kaldırın buradan.
Hadi bin. Hadi bin. Hadi gel bin. Söz vereceğim. Sana 10 milyon ver. Sen bin sana 10 milyon. Bin sana 10 milyon vereceğim. Bin sana 10 milyon.
Isırıyor, ısırıyor. Lan, lan. Isırıyor, ısırıyor. Bırak. Oğlum bırak. Lan, lan. Oğlum, odun ver. Isırıyor lan, ısırıyor. Odun ver. Odun ver. Isırıyor lan, ısırıyor. Oğlum dur. Bırak. Dur. Odun ver. Bırak. Isırıyor lan, ısırıyor.
Dur dur bacım şu an. Kafanı kaçır. Kafanı kaçır. Kafanı
Bırak. Bırak.